Merhaba arkadaşlar. Aslında bu hafta farklı bir video yayınlayacaktım e, kanalda. Fakat e, geçen hafta bir haber düştü. Benim en çok beğendiğim temettü fonlarından biri olan S C H D fonu portfolyosunda e, yenilik yaptı arkadaşlar. Portfolyosunu bayağı bir değiştirdi. Bu videoda size e, portfolyoyu neden değiştirdiler, neler eklediler, neler çıkardılar onu anlatacağım. E, videoya geçmeden önce arkadaşlar, ünlü yatırımcı Warren Buffett'ın da vermiş olduğu yatırım tavsiyesine uyarak kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyeyim. Valla bakın yalan yok. Geçen hafta arkadaşlar yayınladığım, yeni keşfettiğim dolarla aylık ödeme yapan temettü fonları videosunda bin kişi izledi. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ben bu videonun herhangi bir yerde reklamını yapmadım. Herhangi bir yerde linkini paylaşmadım. Bu kadar fazla izlenmenin tek sebebi arkadaşlar, videoya çok fazla abone geldi ve çok fazla kişi de beğeni tıkladı. E böyle olunca da tabii ki YouTube algoritması da yani çok fazla etkileşim olduğunu görüp videoyu daha fazla kişiye öneriyor ve videoda doğal olarak daha fazla e, izleyiciye ulaşıyor diyeyim. E şimdi tabii ben de böyle hani abone sayısının arttığını görünce, yüksek izlenmeleri görünce arkadaşlar e, kanala daha fazla yatırım yapabilirim. Yatırımdan kastım ne? Giderim mesela e, zaman olarak daha fazla yatırım yapabilirim. Daha e, kaliteli ekipmanlar alabilirim. Mesela daha kaliteli bir mikrofon alabilirim. İşte aylık abone olduğunuz çok güzel araştırma raporları yayınlayan, haberler yayınlayan sitelerden abonelikler alabilirim. Ve bu sayede size daha kaliteli içerik sunabilirim arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey beğendiyseniz videoları beğen tuşuna tıklamak, abone olmak, eğer bu tarz içeriklerde haberdar olmak istiyorsanız abone olmak. Bunlar çok çok önemli arkadaşlar bir YouTube kanalının büyümesi için. E bu sayede daha fazla kişiye ulaşırız. Daha kaliteli içerikler sunabilirim ben de sizlere. Bir nevi kazan kazan durumu oluşur. Şimdi gelelim arkadaşlar e, videomuzun esas konusuna. Bildiğiniz üzere ben e, önceden bir video çekmiştim. E, En beğendiğim temettü fonlarından biri, hem büyüme hem temettü ikisi bir arada diye kanalda var. Girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, Bu videoda şeyi anlatmıştım size. S C H D fonunu anlatmıştım. Şimdi e, geçen hafta bir haber düştü. S C H D fonu portfolyosunda bir yenilemeye gitti. Şimdi bu videoda ona bakalım arkadaşlar kısaca. Şimdi şöyle tekrar bir özet geçeyim size. S C H D fonu neydi? Charles Schwab'a ait, yine Amerika'nın en büyük varlık yönetim şirketlerinden biri olan Charles Schwab'a ait, Amerika borsasında Amerika bazı şirketlere yatırım yapan, daha çok temettüye odaklı oynayan bir fon bu arkadaşlar. Bu fonun en büyük özelliği neydi? Kendilerine has belirledikleri bir hisse seçim şeyi vardı. Ona göre yüksek temettü ödeyen şirketlere yatırım yapıyorlardı arkadaşlar. Yüksek temettü demeyeyim de daha doğrusu temettüyü arttıran şirketlere yatırım yapıyorlardı. Zaten endekse bağlı olduğu endekse bakarsanız da Dow Jones Amerika Dividend yüz endeksini e, takip etmeye çalışan, ona onun içerisinden şirketler seçen bir fon bu arkadaşlar. Bu şey, bu fonu e, detaylı anlatmıştım videoda, önceki videoda. Oradan girip detaylı görebilirsiniz. Burada işte her şeyden bahsetmiş kısaca. Şimdi gelelim esas olarak e, değişikliklere. Bunun için de E, Seeking Alpha çok güzel bir şey yapmış, özetlemiş değişiklikleri. Ben de onun referans alarak gideceğim arkadaşlar. Bu arada Seeking Alpha'ya siz de üye olabilirsiniz. Üyelik ücretsiz, e, temel üyelik en azından. Daha farklı şeyleri var. E, upgrade ederseniz e, para vererek daha farklı içeriklere ulaşabiliyorsunuz. Şimdi e, gelelim arkadaşlar. Şimdi S C H D fonu ne yaptı? E, geçen şeyde ayın yirmi biri Mart'ta arkadaşlar portfolyosunda yenilemeye gitti. Ne yaptılar? İşte bir yıl bitti. Yılın sonunda kendi belirlemiş oldukları bir bazı kriterler var. O kriterlere uyan yeni şirketler eklediler. Uymayan şirketleri de attılar. Şimdi ne yaptılar? E, toplamda yirmi beş tane yeni şirket eklediler portfolyoya. yirmi dört tane şirketi de çıkardılar arkadaşlar. Ekledikleri şirketlerin en büyükleri AbbVie. Kanalda videosu var mesela Amerika'da temettü devleri diye. Amerika'nın en büyük e, ilaç üreticilerinden birisi. Bir de Chevron'u eklediler. Chevron işte bildiğimiz benzin e, satıcısı diyebiliriz Chevron için. Mesela I B M gibi bir devi e, çıkardılar şeyden. Şimdi onların detaylarına tek tek bakacağız. Şimdi bu yeni eklemelerden ve çıkarmalardan sonra arkadaşlar temettüsünde de yükselme oldu. Temettü verimi yüzde dörtlere yaklaştı. üç nokta yetmiş yediye geldi. Yıllık bu arada bu. S C D fonu her çeyrek ödeme yapıyor. Yıllık yüzde dörtlük bir ödeme, ödeme sağlıyor şu anda bu değişikliklerden sonra. Şimdi ben şöyle arkadaşlar, bu hani çok uzun bir rapor yazmışlar. Ben önemli kısımları özetleyeceğim sizlere. Şimdi öncelikli olarak S C H D fonu neye göre yatırım yapıyor, neye göre hisse seçiyor ona bahsetmek istiyorum. Daha önce de dediğim gibi Dow Jones temettü yüz endeksine yatırım yapıyorlar arkadaşlar bunlar. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları hariç. Tamam, onu dışarıda tutuyorlar. O çünkü gayrimenkul yatırım ortaklıkları apayrı bir konu. Onlar işte gelirlerinin yüzde doksanını temettü olarak dağıtmak zorundalar gibi şartları var. O apayrı bir şey. Onun da kanalda videosu var. İsterseniz girip izleyebilirsiniz. Devam edelim. Diyor ki on yıl boyunca minimum en az on yıl boyunca düzenli temettü ödemesi yapacak. Bu şeye S C D fonuna girebilecek şirketler. beş yüz milyon da şey olacak arkadaşlar. Market capitalization'ı. Yani e, piyasa değeri diyeyim. beş yüz milyon dolarlık da minimum şey olacaklar. Yani öyle çok küçük oyunculara yer vermiyorlar fonda. Ve minimum olarak da iki milyon dolarlık da arkadaşlar üç aylık şey trading volume dedi. Yani al sat hacim diye düşünebilirsiniz bunu. Bunun önemi şuradan geliyor. Ne kadar çok hacimi varsa bir hissede, al sat ne kadar oluyorsa elinizden çıkarmanız kolaylaşıyor, almanız daha kolaylaşıyor. Aradaki makas alıcı ile satıcı arasındaki makas daralıyor gibi gibi avantajları var arkadaşlar. Şimdi bu kriterlere göre sıraladıktan sonra bütün kalan hisseleri en yüksek temettü veriminden en alçağa göre sıralıyorlar arkadaşlar ve bunun yüzde ellisini alıyorlar. En üstte kalan yüzde elli. O yüzden siz şeyleri görmüyorsunuz. İşte Apple gibi, Microsoft gibi diğer büyükleri görmüyorsunuz bu fonun içerisinde. Şimdi şurada da detaylarını vermiş arkadaşlar. Demiş ki işte biz neye göre seçiyoruz? Şöyle bakalım hatta.
Şuradan biraz da büyüteyim şunu. Heh. Şimdi neye göre seçiyoruz? Diyor ki işte free cash flow to total debt demiş. Yani e, nakit akışının işte borçluluğa, toplam borcu oranına göre bir kriterleri var. Ondan sonra return on equity, yani e, şeyler toplam e, hissedarların sahip olduğu equity'nin şeye oranı, e, toplam e, net gelirin diyeyim daha doğrusu, e, şeye oranı işte shareholder'ların equity'sine oranı. Burada da arkadaşlar bir tane şey demek bu. Hmm, annual dividend yield diyor. Açıklanan yıllık temettü verimi. Ondan sonra da beş yıllık e, temettü büyümesine bakıyorlar. Böyle işte formülde koymuşlar. Son on iki aylık böyle bütün zamanları tek tek ekliyor gibi arkadaşlar, böyle bir şeyleri var, kriterleri var. Bu kriterlerden sonra işte uyanları en yüksekten aşağı sıralıyorlar falan filan diye devam ediyor. Seçimlerini yapıyor. Şimdi devam edelim şurada. Ben bu arada bu bütün detaylara girmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi şurada size şeyi göstermek istiyorum. E, neleri eklediler, neleri çıkardılar. Önce bir ona bakalım. Şimdi şu e, neleri eklediler kısmında en büyük eklenenlerden başında arkadaşlar AbbVie geliyor. AbbVie'nin dediğim gibi kanalda videosu var. Amerika'nın en büyük ilaç üreticilerinden birisi. Ondan sonra Chevron geliyor. Yine benzin satıcısı. O da keza aynı şekilde yılların temettü ödeyeni diyebiliriz. Yani yıllardır temettü ödüyorlar yüksek verimlilikte. Sonra U P S var. United Parcel, yani kargo, Amerika'nın kargosu, dünyanın diyebiliriz daha doğrusu. Kargo şirketlerinden biri. Sonra Blackstone var. Amerika'nın yine en büyük, belki de dünyanın en büyük varlık yönetim şirketlerinden birisi. Ford var hepimizin bildiği. Ondan sonra böyle devam ediyor gidiyor arkadaşlar. İçerisinde böyle çeşit çeşit yeni yirmi beş tane şirket kriterlerini sağlamış. Bunları eklemişler. Şimdi gördüğünüz gibi yani şeyler, oyuncular çok çok sağlam yeni oyuncular eklenmiş. Bir de çıkanlara bakalım arkadaşlar. Çıkanlar da şurada. En büyüklerin başında I B M geliyor. Ondan sonra Prudential var. Amerika'nın, daha doğrusu dünyanın en büyük e, sigorta satıcılarından birisi. Sağlık sigortaları satıyor. Yine burada mesela şimdi tanıdık bir isim göreceksiniz. Geçenlerde biliyorsunuz bölgesel bankalarda bir çöküş oldu Amerika'da. Orada da ben de kanalda e, anlattım. Mesela First Horizon Bankası var. First Horizon Bankası'nı çıkarmışlar mesela fonun içerisinden. Ondan sonra yine e, Amerika'daki en büyük varlık yönetim şirketlerinden olan Franklin Resources var. E, B E N kodlu. Bu da e, arkadaşlar bunun bir şey sıkıntısı var. E, yatırımcılar buradan parasını çekiyor bu şirketten. Bunların da işte düzenli olarak düşüş gösteriyor yönettikleri varlık. Bu tarz şeyleri arkadaşlar çıkarmışlar. Başka bir yine bölgesel banka var. Webster Financial diye. İşte Hasbro var. Jefferies Financial Group var. Buna biraz şaşırdım açıkçası. Çünkü biz bu Jeff'i nereden biliyoruz? Warren Buffett'ın geçen sene üçüncü çeyrekte yatırım yaptığı şirketlerden birisiydi bu. Bunu çıkarmışlar mesela. Bu şekilde arkadaşlar o kriterlerine uymadıkları için artık bu şirketler o bir yılın sonunda bunlara yol vermişler. Yenilerini eklemişler. Şimdi Bu e, eklemelerden, çıkarmalardan sonra şurada sektörel değişim var. Ona da şuradan bakalım hemen hızlıca. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar, maviyle gösterdiği şey e, yenilemeden, portfolyo yenilemeden önceki olanlar. Turuncuyla gösterdikleri de portfolyo yeniledikten sonra ne kadar değişmiş. Şimdi Communication Services'ler, yani böyle haberleşme hizmetlerinin oranını azaltmışlar. Ondan sonra Consumer Discretionary e, şeyi arttırmışlar. Ondan sonra Consumer Staples azaltılmış. Enerji sektörünün e, oranı yükselmiş. Financial'ların e, oranı düşmüş arkadaşlar. O banka krizi tabii ki de en büyük etken burada. Sonra sağlık, healthcare dedi işte, sağlık harcamaları kısacası. İşte içerisinde her şey dahil. İlaç olabilir, şey olabilir, sağlık sigortası satan şirketler olabilir. Bunların yüzdesi artmış. Endüstriyel şirketlerin yüzdesi artıyor. Materyal hemen hemen aynı kalmış diyebiliriz. Real estate dediğim gibi yoktu bu şeyde. Real estate dediğim gayrimenkul yatırım ortaklıkları, emlak yani kısacası. Sonra teknolojiyi de aynı şekilde azaltmışlar, teknoloji hisselerini. Utilities'te çok çok düşük bir şey var. Utilities ne arkadaşlar? Ee, zorunlu hizmetler. Nedir bu? İşte çöp toplama, su dağıtım, elektrik dağıtım, doğalgaz dağıtım tarzı şirketler. Bunların da yüzdesi değişmemiş. Zaten çok çok az bir yüzde var bu fonun içerisinde. Bu da gördüğünüz gibi şöyle bir bayağı bir değişiklik var aslında. Bazı sektörler çok çok azalmış. yüzde beş, yüzde on civarlarında azalanlar var, artanlar var aynı şekilde. Şimdi buna da baktıktan sonra arkadaşlar şuradan devam edelim. Burada anlatıyor. Mesela diyor ki I B M'i neden atmışlar? I B M'in çünkü cash flow, yani nakit akışında arkadaşlar düşüş olmuş. on bir nokta on dokuz dolardan hisse başına nakit akışı on bir nokta on dokuz dolardan dokuz nokta otuz sekize düşmüş. Cummins aynı şekilde düşüş göstermiş. Bu saye, bu, bununla, bu sebeplerden dolayı bu şirketlere yol vermişler arkadaşlar fonun içerisinde. Detayları burada var. Şimdi geldik diğer bir güzel şeye. Şurada arkadaşlar portfolyoyu backtest etmişler. Yani nedir backtest? Siz bir portfolyo planlıyorsunuz diyelim ki. Bunun geçmişten bugüne olan performansına bakarsınız. Şimdi geleceği bilmenin tabii ki de imkanı yok. Fakat geçmişten bugüne bakarsanız size bir C V gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani özgeçmiş. Geçmişten bugüne ne oldu? Size bir geleceğe doğru hani bir şey yansıtabilir. Ne bileyim bir ayna tutar geleceğe en azından. Tabii ki yüzde yüz olacak diye bir kaydı yok ama elimizde olanlardan en iyisi bu yani. Hani işe birini alırken ne istiyorsunuz değil mi? Özgeçmiş soruyorsunuz. Bunu da o şekilde düşünebilirsiniz. Fakat o demek değil ki işe aldığınız kişi e, özgeçmişindeki performans aynı şekilde devam edecek. Neyse. Şimdi şuraya baktığımızda arkadaşlar şuradan aşağıya doğru ineyim hafif. Mavi ile gösterdiği şey Mart iki bin yirmi üçte, yani yeni portfolyonun performansı. Bu böyle kırmızı ile gösterdiği şey arkadaşlar geçmiş portfolyo. Sarı ile gösterdiği de S and P beş yüz endeksi. Gidip de direkt endeksi alsaydık, yani hiç uğraşmasaydık bunlara ne olurdu tarzında bir şey var. Şimdi baktığınızda arkadaşlar şurada en son kısma geldiğinizde görüyorsunuz ki mavi, yani yeni portfolyonun performansı aslında daha iyi olacak eski portfolyoya göre. Eskisine bakarsanız zaten S and P beş yüz endeksiyle hemen hemen aynı performansı göstermiş diyebiliriz.
Çok çok yakınlar birbirlerine. Fakat yeni e, portfolyonun performansı S and P beş yüzden daha iyi. Şimdi şurada arkadaşlar şeye de bakıyor. En son şeyi de göstermiş. on bin dolar yatırsaydık iki bin on yedi Ocak ayında şu an e, ne kadar olacaktı? Yeni portfolyo yirmi bir bin üç yüz otuz beş dolar oluyor. S and P beş yüzün kendisi de on dokuz bin altı yüz. Yani iki bin dolara yakın bir şey var diyebiliriz. Ne derler? E, fazla getiri var endeksin kendisine göre. Şimdi bunu da anlattıktan sonra diyebilirsiniz ki yani e, ne önemi var o zaman S and P beş yüzde hemen hemen aynı getirmiş. Ben niye gideyim de bunu alayım? As-, işte aslında esas arkadaşlar olayın koptuğu yer burası. Sadece fiyat yükselmesi değil, aynı zamanda portfolyonun size getirdiği temettü verimini gösteriyor bu grafik. Yine mavi aynı şekilde Mart iki bin yirmi üç portfolyosunun geçmişe yönelik test edilmiş hali. Kırmızı da, e, S C H D'nin önceki portfolyosu. O sarı ile böyle turuncuyla gösterdiği şey de arkadaşlar S and P beş yüz. Baktığınızda hem kırmızı hem de mavi, e, şeyden S and P beş yüzden daha fazla gelir getiriyor size. Temettü geliri getiriyor. Bu, bunu tekrar söylemek istiyorum. Fiyat artışının yanında temettü geliri de getiriyorlar arkadaşlar S and P beş yüzden daha fazla. Yine kırmızı ile maviyi kıyasladığımızda yeni portfolyonun geçmişten bu zamana baktığınızda daha fazla getiri, e, sağladığını göreceksiniz arkadaşlar. Bu da yani ben açıkçası çok beğendim yeni, e, portfolyosunu. Zaten S C H'de de benim kendi yatırımlarım da var. Düzenli olarak almaya devam ediyorum her ay. Hani siz de eğer beğendiyseniz bu değişiklikleri düşünebilirsiniz. Daha önceden düşünmediyseniz en azından. Diyeyim şöyle şuradan devam ettiğimizde arkadaşlar buradan şeyleri tek tek, e, açıklamaya devam ediyor. İşte, e, şirketlerin detaylarına girmiş. Bazı temel analiz detaylarını vermiş. Ben bunların detaylarına girmiyorum arkadaşlar. İlgilenirseniz, e, okuyabilirsiniz. Daha da hani videoyu çok da uzatmanın şey anlamı yok. E, genel olarak özet geçtim size arkadaşlar bütün şeyleri. Başka da zaten altını çizdiğim önemli bir kısım yok. Yani S C H'de tekrar söyleyeyim benim, e, çok beğendiğim bir şey. E, arkadaşlar, e, temettü fonu. Sadece temettü değil aynı zamanda büyüme de sağlıyor. Yani S and P beş yüzü büyüme olarak da geçiyor. Bunun yanında da her çeyrek, her üç ayda bir size düzenli ödeme yapıyor. Alırsınız ödemeyi, isterseniz harcarsınız. İsterseniz S C D'nin kendisini alırsınız ya da dersiniz ki e, ben almayacağım S C D'de, daha böyle riskli yatırımlara oynamak istiyorum, büyüme kovalamak istiyorum. O zaman ana paranız görece daha güvenli bir, e, fonda olur. Aldığınız temettüyle ve bu tarz böyle riskli yatırımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bu şey yani siz de beğendiyseniz bu değişiklikleri lütfen yorumlarda yazın. Videoyu burada sonlandırıyorum. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın deyip bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.